Ve geçtiğimiz gün Türk Hava Yolları'nın Londra seferini yapan uçakta tartışma çıkaran bir yolcu kara listeye alınmıştı. Benzer bir olay Bodrum-İstanbul seferi için uçuşa hazırlanan uçakta yaşandı. Olayın başrolünde ise İbrahim Tatlıses'in kızı şarkıcı Dilan Çıtak Dörter vardı. Dörter kedisini taşıma çantasına koymayı reddetti. Kendisini uyaran kabin memuruyla tartıştı.
Ne yapıyorsun? Uyarmadım, beni delirtme. Bak,
Kedisini pusete koymadı. Uyarı alınca da kabin memuruna saldırdı.
anlamıyor musun? Bu nasıl bir uçak?
İbrahim Tatlıses'in kızı şarkıcı Dilan Çıtak Dörter, Türk Hava Yolları'nın Bodrum-İstanbul seferli uçağına kedisiyle bindi.
Ben hiçbir şey söylemedim. Kuralları hatırlattım. Hayır, sen kuralları hatırlatmadın.
Kurallar gereği kedisini pusete koyması gereken Dörter, kabin memurlarınca uyarıldı. Ancak aldırış etmedi.
Lan uyarmadım. Ne yapıyorsun? Uyarmadım, beni delirtme.
Yetmedi, küfürler etti. Kabin memuruna saldırdı.
Sen beni bekleyeceksin dedi. Sen kimsin beni bekleyeceksin ya? Kediyi uyardın geç.
Pilotun durumu bildirmesi üzerine şarkıcı Dilan Çıtak Dörter, İstanbul Havalimanı'na iniş sonrası uçaktan polis eşliğinde indirildi.
Bak, iyice döveyim zaten sorunlu oldu. Yapmayın İyice döveyim. Kendinize gelin.
Türk Hava Yolları kabin memuru kendisinden şikayetçi olurken açıklama yapan Dörter, videodaki görüntü haksız şiddete uğradığıma vermiş olduğum tepkidir, dedi.
İyice döveyim zaten sorunlu.